Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 16 Nisan 2020 günlerden Perşembe, saatlerimiz 19.38'i gösteriyor. Yarın 17 Nisan 2020 günlerden Cuma, yine mübarek Cuma günü geldi çattı arkadaşlar. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinize hayırlı bir cuma günü dilerim ve hepinize ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Arkadaşlar analizlerime geçeceğim. Biliyorsunuz yarın 17 Nisan 2020 günlerden Cuma gündüz programı Tampa bay Downs ABD Hipodromu'nda koşulacak. 7 koşuluk programla başlayacak bu yarışlar. Gündüz programı dediğime bakmayın arkadaşlar, 19.52'de başlayacak. Yine gece yarışları 21.39'da Gulfstream Park ABD Hipodromu'nda koşulacak. İlk önce Tampa Bay Downs ABD at yarışları analizimi vereceğim. Akabinde de Gulfstream Park ABD at yarışları analizimi vereceğim. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum kanalımıza abone olmaları için. Kanalımız yine hızlı yükselişini sürdürüyor sevgili yarışseverler. Kanalımız tam 10.690 kişi oldu. 10 kişi daha olursa 10.700'ü bulacağız. Virüse rağmen kanalımız artıyor. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımızın yükselişinde sizler de katkı sahibi, pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca videolarımıza atacağınız beğeniler, yani like'lar çok önemli arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımdan şu anda videolarıma beğeni atmalarını rica ediyorum. Atacağınız her beğeni bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada en üst sıralara çıkaracaktır. Bu da kanalımızın fazla kişi tarafından görülmesine ve fazla kişi tarafından izlenmesine sebep olacaktır. Dolaylı yoldan kanalımızda abone sayımız da artacaktır. Bu konuda da bütün arkadaşlarımdan destek bekliyorum. Ayrıca videolarımızı izlerken reklamlar çıkıyor. Önce 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde geri sayım oluyor. Daha sonra reklama atla diye bir yazı çıkıyor. Reklama atladığınız takdirde bir gelir elde edemiyoruz. Yine reklamlara devam etmeniz durumunda kanalımızın geliri olacaktır. Bu konuda da özverili olmanızı, duyarlı olmanızı, emeğe saygı duymanızı rica ediyorum diyerek ben 17 Nisan 2020 Cuma Tampa Bay Downs ABD at yarışları analizime geçiyorum.
Arkadaşlar, altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın ikinci koşusuyla başlayacak. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının kısa mesafede 1200 mesafe kumda koşulacak dişlere mahsus maiden yarışla başlayacak. Bu yarış aynı zamanda satış koşusu. Programda bir bankom var. Yine programda dikkatli dinlerseniz ufak oynayanlara da yine tavsiye edeceğim safkanlar olacaktır. Şu safkan tek yazabilirsiniz şeklinde. Arkadaşlar, altılı ganyanın ilk ayağında ben öncelikli isim olarak yine galoplarında beğenimi kazanan, özellikle güzel bir kanattına sahip, bugün jockey Ronald Allen idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Flaming Indy isimli safkanı birinci şanslı isim olarak önereceğim altılı ganyanın ilk ayağında. Yine 1 numaralı Graydar yavrusu 1 numaralı Tmales D isimli safkan. Bugün jockey Caber Joa idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacaktır. Yine beğenimi kazanan bir isim var burada. Yine Jose Garcia idaresinde piste çıkacak 6 numaralı Undan Double Devin isimli safkan. Bugün 6 numaralı Undandin Double Devin isimli safkanda ilk 3 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Yine 7 numaralı Ferland Prospect isimli safkan da jockey Mike Allen idaresinde dördüncü şanslı safkanım olacaktır. Altıgan ilk ayağı gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi. Herhalde yarın tahmincilerde de görürsünüz. Biliyorsunuz tahminciler yarın veriyorlar görüşlerini. Yine 3 numaralı Hype Rope isimli safkan da jockey Sami Camacho idaresinde sürprizde değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Bütçe durumunuza göre 8 numaralı Freedom Las isimli safkan da jockey Angel Suarez idaresinde değerlendirebilirsiniz. Ve altıgan ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı yarışı. Bu yarışta satış koşusu sevgili yarışseverler. Burada öncelikli ismim belki sürpriz çıkacak ama galoplarında beğenimi kazanan bugün Harry Hernandez idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Miami Rose isimli safkan benim bu koşuda birinci şans vereceğim isim olacaktır. Arkadaşlar, yine 7 numaralı Arnold Patsy isimli safkan ara vermesine rağmen işlerinde diri gördüğüm bu ismi de ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine güzel galoplarıyla bu yarışa katılacak jockey Raul Mena idaresinde piste çıkacak 3 numaralı Momento ilk 3 safkan içerisinde mutlak suretle bulunmalıdır. Yine 6 numaralı Karat Bars Ve son isim olarak da 4 numaralı Loville isimli safkan, jockey Mike Allen idaresinde burada değerlendirilmesi gereken isim biliyorsunuz 4 numaralı Loville bir yarış koştu ve hayatının ilk yarışında kazanmasını bildi. Burayı da 1, 7, 3, 6 ve 4 şeklinde değerlendiriyorum ve altıgen 3. ayağına geçiyorum. Şimdi yarışta karşı karşıyayız. 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışında benim öncelikli ismim yine sürpriz çıkabilir bu safkan 11 numaralı Channeled Long Shot isimli safkan jokey Alonso idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacaktır. Yine çok beğenimi kazanan bir isim var burada. Temple City'nin tayı. <clears throat> Evet, Temple City'nin tayı bugün Antonio Gallardo idaresinde piste çıkacak. 5 numaralı Dannyville isimli safkan da burada mutlak suretle kuponlarda bulunması gereken safkandır. Yine 6 numaralı No Regrets isimli safkan jokey Wilmer Garcia idaresinde kuponlara yazılması gereken isimdir. Yine 1 numaralı Dopo Lavoro jokey Charles Lopez idaresinde ilk 4 safkan içerisinde bulunabilir. Yine küçük oynayan arkadaşlarıma burası 11, 5, 6, 1 şeklinde yeterli görüyorum. Ama geniş oynayan arkadaşlarım yine 3 numaralı Fine Sprint ve son isim olarak da 10 numaralı Travel Agent isimli safkanları sırasıyla kuponlarında değerlendirebilirler diyorum ve Altıgan'ın 4. ayağına geçiyorum. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Burada yine tercihen tek yazabileceğimiz bir safkan var. Özellikle küçük oynayan arkadaşlarıma önereceğim bir safkan var. Beğenimi kazanan bir safkan yine Angel Suarez idaresinde piste çıkacak. Soldat'ın tayı 2 numara Sir Sway Salot isimli safkan. Son güzel ikinciliğinde ve galoplarında dikkatimi çeken bir isim oldu. 2 numara Sir Sway Slot isimli safkan bugün benim birinci şanslı safkanımdır. Yine 3 numaralı Not Telling, 2 numaralı Sir Sway Slot'un kötü koşması durumunda ilk devreye girecek isim olacaktır bu koşuda. Yine 6 numaralı Just Shot Already. Evet arkadaşlar, 6 numaralı Just Shot Already isimli safkan da jokey Gary Wallace idaresinde son güzel ikinciliğinde bu grupta değerlendirilmesi gereken safkanlardan diyorum. Ve son iki isim vereceğim. 9 numaralı Row the Boat isimli safkan jokey Alonso Gomez idaresinde benim sürpriz şansı vereceğim isim ve son safkan olarak da 11 numaralı Mulaka Knight isimli safkan jokey Sami Camacho idaresinde özellikle geniş oynayan Sürpriz oynayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir diyorum. Ve programın 6. koşusu Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Yine çim bir yarış arkadaşlar. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışında öncelikli ismim yine çok beğenimi kazanan bir isim oldu. 10 numaralı Metis Express. Son güzel birinciliğinde gerçekten dikkatleri üzerine çekti. Güzel galoplarla bu yarışa hazırlandı. Jockey Sami Camacho idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 8 numaralı Violent Victor isimli safkan Rol Mene idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacaktır ve son isim olarak burada 7 numara Bronxy Rumble isimli safkan bu ayağı yeterli görüyorum. Umarım bu ayakta çok da büyük sürpriz olmaz arkadaşlar. İlk 3 safkanın dışına çıkmaz gibi görünüyor benim tahminlerime göre. Esasen çok beğendiğim bir isim var ama çok büyük, çok geniş oynayan arkadaşlarımız varsa bu kupon çünkü 130, 120, 130 lira civarı tutacak. Yine 3 numaralı Karamalito isimli safkanda sizlere sürprizci arkadaşlarıma öneririm bu koşuda ve programın son koşusuna geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı. Bu yarışta aynı zamanda satış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı 22.26'da koşulacak Türkiye saatlerine göre. Yine işlerini çok beğendiğim, özellikle son yarışını çok beğendiğim Will Take Charge'ın tayı 9 numaralı Sacco and Vanzetti isimli safkan bugün jockey Scott Spite idaresinde piste çıkacak. Ben son güzel yarışıyla, son ve güzel yarış galoplarıyla bu grupta etkili olacağını düşünüyorum ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak Altılı Ganyan'ın son ayağında 9 numara Sacco and Vanzetti isimli safkanı günün bankosu olarak veriyorum. Umarım çok güzel bir cuma günü geçirirsiniz. Umarım koronavirüssüz çok güzel günler geçiririz. Umarım güzel bir yaz mevsimi gelir. Umarım şu hastalık kurur arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Hepinize ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Çok güzel bir cuma günü dilerim. Biliyorsunuz akabininde yine sokağa çıkma yasağı olacak. Cuma günü gece saat 00.00'dan sonra yine pazar gecesi 00.00'a kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi arkadaşlar. Onun için alışverişlerinizi son dakikaya bırakmayın. Yığılma olmasın. Özellikle insanlarla temas etmeyelim. Hijyen kurallarına uyalım. Sürekli olarak ellerimizi yıkayalım ve dışarıda elimizi yüzümüze götürmeyelim. Bütün kurallara riayet edelim. Gerçekten Zor bir durum, bu kadar ciddi bir durum olsa dünyanın bütün devletleri bu kadar önemsemezdi. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Bu pis virüse karşı tedbirlerimizi alalım. Hepinizi çok seviyorum. Özellikle kanalımıza destek olan bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar. Hepinize çok güzel bir hafta sonu dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.